Gençler, Discord sunucuma gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bayağı aktifiz ve bayağı rollerimiz var. Günlük eğleniyoruz. Yani günlük Minecraft falan oynuyoruz. Zula falan oynuyoruz. Hatta göstereyim şöyle, bakalım oynayan falan var mı? Şu anlık yok ama bayağı oynayanlar vardı az önce. Niye çıktınız oğlum, beni boşa şey yapıyoruz. Neyse. Açıklama kısmına koyacağım bu Discord sunucu linkini. Devamını istiyorsanız like atıp abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Azamza. Bugün sizlerle birlikte bir mod tanıtımıyla karşınızdayım gençler. Bu modumuzda ilk defa mod tanıtımı yapıyorum bu arada. Bu modda gayet bilgili olduğum mod, her zaman da kullandığım bir mod. Iron Chest modu. Yani Iron Chest diye bilinen ama sadece Iron Chest yok. Diamond Chest var. Şu Diamond Chest, şu da Altın Chest. Niye bunları İngilizce söyleyip bunu söyledim? Golden Chest diye anladınız. Gençler, bundan nasıl yapımı burada hazırladım. Nasıl yapıldığını göstereceğim ve videonun son kısmından doğru da nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Ben Aternos üzerinden kurdum ama sunucu değil bu. Yani mod nerede indirildi falan göstereceğim hep. Bu gördüğünüz gibi normal Minecraft chest'i. Bildiğiniz tahtadan yapılma chest. Nasıl yapılır? Bilmeyenler zaten yoktur herhalde. Şöyle alayım. Böyle yapılıyor. Minecraft chest'i gördüğünüz gibi. Şimdi gençler, bundan nasıl yapılır? Burada zaten gösteriyor, tamam mı? Şunu alıyoruz ve şunu alıyoruz. Tamam mı? Şöyle koyarız ve şunun olduğuna bakmayın, başka bir mod bu. Bunu da isterseniz gösterebilirim nasıl mod olduğunu. Demir chest'imiz oldu. Bunlar zincirleme gençler. Mesela Iron chest yapmak için önce demir yapmanız lazım. Çünkü demir chest istiyor burada. Demir chest şart buraya. Gençler, aynı şekilde buraya demir chest'i koyuyoruz ve altınları böyle diziyoruz. Alın size altın chest. Bunların içi de bayağı büyük yani bak. Bu tahta chest'in büyüklüğü. Hatta double'ı böyle diyeyim. Şunları koy artık. Double chest böyle oluyor. Demir chest double chest kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. Bir demir chest bir double chest kadar. Ve gençler bu chest de birleşmiyor. Mesela yanına bir tane daha koyayım. Gördüğünüz gibi birleşmiyor. Arasında hala boşluk var. Yani birleşseymiş daha güzel olabilirmiş. Altın chest yapımını da gösterdik az önce. Şimdi elmas chest için de bize altın chest lazım. Her zamanki olduğu gibi. Ama bu ikisini yaparken demiri böyle 8 diziyoruz. Böyle ocak yapar gibi diziyoruz. Ortaya chest koyuyoruz. Ama elmas chest öyle değil. Daha farklı cam lazım bunun içinde. Şöyle elmas da alayım, cam da alayım. Tamamdır. Şimdi bunu kopyaladım. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şunu da kullanalım böyle.
Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Hatta şuna ben bir tane daha alayım çünkü başka bir yapım daha var bunun. Elmas sandık böyle yapılıyor. Ve bunun bir kere daha yapma şansı var. Şöyle diye büyük ihtimal, yanlış bilmiyorsam. 3 elmas yapılıyor bu sefer bu da. Yok, nasıl yapılıyordu lan o? Ha, 3 elmas yaparsak demir chest kullanıyormuşuz. Ha bak ben şimdi öğrendim. Hemen. Time set D'yi çekelim şöyle. Tamam, demir chest yapalım şimdi. Şöyle 3 elmas yapıyoruz. Gençler bu arada arkadan tak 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 diye sesler gelirse kusura bakmayın. Niye olmadı? Tamam. 3 elmas. Neyse ama olsun. Altınla yapın. Elmas çünkü değerli olduğu için. İçi de böyle bayağı büyük. Altını da göstereyim böyle. Elmas da böyle zaten içi bayağı büyük. Gördüğünüz gibi. Elmas chest. Bu da kristal chest. Kristal chest diye geçiyor. Hatta göstereyim size. Şöyle. Kristal chest diye. Nasıl yapıldığını da gösteriyorum. Böyle. Elmas chest'i alıyorsunuz ve camı alıyorsunuz. Diziyorsunuz. Yani başka bir şey yapmıyorsunuz. Şöyle dizelim. Bu da kristal chest'imiz. Şöyle koyayım hatta. Bunun bir özelliği var. Nasıl özelliği var? Şöyle göstereyim size. Mesela örneğin elmasları alıyorum değil mi? Sadece elmas değil, her itemde oluyor bu. Böyle içine koyalım. Bakın. Çok güzel gösteriyor böyle. Başka bir şeyler de koyalım mesela. Ne koyalım? Demir koyalım. Fener koyalım. Başka bir şey şöyle rastgele koyalım. Ver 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 ver. Oh tamam. Koy bunların hepsini. Gördüğünüz gibi böyle hepsi birbirine girmiş bir şekilde. Ağır olduğu için galiba fener aşağıda duruyor. Ama gayet güzel gözüküyor. Evet, bu da Obsidian Chest. Galiba bu ikisi aynı, sadece görünüşleri farklı ama bunu daha çok seviyorum. Daha güzel gösteriyor çünkü. Bu da Obsidian Chest'imiz. Elmas ve Obsidian'e yapılıyor. Şöyle elmas chest'imizi koyalım. Obsidian'i de böyle. Ve Obsidian chest'imiz hazır. Aynı Obsidian'le farkı yok ha, baksana. Çok benziyor birbirlerine. Gayet güzel. Allah kırdık. Gayet güzel. Gençler chest'ler böyle. Hazır chest göstermişken, hazır modu da kurulmuşken fırınları da göstereyim. Gençler bu aynı mod değil, farklı bir mod ama aynısından. Şöyle yapayım hemen. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Nasıl yapıldığını pek hatırlamıyor olmayabilirim. Hatırlamayabilirim pardon. Konuşamadım anasını satayım. Neyse. Şimdi normal bir tane fırın yapıyoruz değil mi? Chest alalım. Normal fırın yapıyoruz. Bu bildiğimiz Minecraft fırını. Görüyorsunuz. Taştan fırın. Bunu demire çevirmek için de aynı bu şekilde böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Nasıl yapıldığını göstereyim zaten burada. Altına çevirmek için de aynı şekilde altına diziyoruz.
Bu da altın hali. Tamam mı? Şundan şunu kopyalayayım, tamam. Elmas için de gene camla yapılıyor bu arada. İnşallah yanlış bilmiyorsam camla yapılıyordu bu. Bu da aynı şey gibi. Chest gibiydi. Aynen. Bu da camla yapılıyor aynı şekilde. Chest gibi aynı. Ve camla yapılmış halde şöyle elmas chest'imizi alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Cam oluyor. Ama bu şöyle değil. Fırında hani chest'te böyle gösteriyor ya. Fırında da böyle göstermiyor. O sıkıntısı var. Yani güzel aslında ama keşke gösterseymiş, daha güzel olabilirmiş. Hatta durduğumuz değil. Ne pişirelim? İnek eti pişirelim değil mi? Şunun üstüne koy. Böyle göstermiyor ama çok hızlı pişiriyor. Baksanıza şunu, hıza bak. Hıza bak nasıl pişiriyor. Çok güzel değil mi ya? Bence hak ediyor bu kadar. Bu da oğlum bu iş görünmüyor lan. Şuna bak. Yan yana koyayım. Hayva, hiç belli olmuyor. Obsidyen nasıl olduğunu göstereceğim. Obsidyen nasıl değil. Obsidyen şey nasıl olduğu, dur şunaydı. Şimdi bu da aynı bu şekildedir kesin. Hiç kullanmadım ben bu obsidyeni, hiç yapmadım fırını. Hiç böyle simsiyah olduğu gibi, şuna baksana. Hangisi fırın? Şu fırında değil mi? Tamam. Bu obsidyen fırına bakalım nasıl pişiriyormuş lan. Ben ilk defa bakacağım şu an. Sizle beraber görüyorum. He. Bu daha hızlı. Bunu kullanın. Bu daha hızlı. Hem şekli güzel. Gençler bu da fırın. İkisini birden gösterdim. Devamını istiyorsanız şöyle bir modlar da var. Backpack modu falan da var. Bunlar da istiyorsanız nasıl yapıldığını, nasıl kurulduğunu falan göstermemi istiyorsanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve yorumlarda belirtin ki devam edeyim. Bunu backpack'in daha daha şeyleri var. Daha güzel desenleri falan var. Şöyle göstereyim hatta. Yani baya baya çiçeği var. Nasıl yapıldığını hep tek tek göstereceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hemen videoyu kapatmayı, çünkü bu modda nasıl kuruldu, nereye indirildiğini göstereceğim size. Hadi diğer videoya geçelim. Evet gençler, modlar nasıl kurulduğunu Aternos olarak göstereceğim. Çünkü çoğu insanın kullandığı bir sunucu bu. Yani sunucu açma şeyi, sitesi. Nasıl sunucu açılır, nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Oturum aç kısmı değil, kayıt ol kısmına tıklayıp buraya bir kullanıcı adı giriyoruz. Ben olarak Azamza olduğum için Azamza deneme 60 diyorum. Daha önce almış tamam. Şunu aktif etmemiz gerekiyor. Bu ne olduğunu ben de pek bilmiyorum ama aktif edin, bir şey olmuyor. Rastgele bir hesap açtım bu arada. Şifre kısmını siz belirliyorsunuz. Ben hemen buraya belirleyeyim. Zaten bu hesap videodan sonra kapatacağım.
Doğru yazmadım galiba. Tamamdır. Bu size kalmış ama bence e-posta kısmını yap, eğer sunucuyu gerçekten değer vermek istiyorsanız, bir sunucu açacaksanız, daha doğrusu video falan çekeceksiniz, e-posta adresini mutlaka girin. İsteğe bağlı diyor ama siz bence girin çünkü olur da hesap şifresi falan unutursanız e-postanızdan hesabı şifresi falan alabilirsiniz. Ben şu anlık girmeyeceğim çünkü daha hiç kullanmam bu hesabı. Dağ ve tepe diyor buradan. Burada robot olmadığınız için diyor. Dağ bu. Bu da var. Bu var. Bir de bu var. Doğrula. Ve sunucumuz açıyor şimdi. Bir sunucu oluştur diyor. Hesabımız açıldı. Şimdi sunucu açacağız. Sunucu oluşturuyoruz. Burada kullanıcı adınız diyor. Tamam, oluştur diyelim. Evet. Sunucumuz burası. İlk başta mod kuracağımız için vanilla kısmı değil, değiştir, burada değiştir tuşu var. Oradan Forge kısmı var. Bu Forge olmazsa olmaz. Modları bu çalıştırıyor. O yüzden 1.12.2 sürümünü tercih ederim. Çünkü 1.12.2 sürümde bir sürü mod var. Yani yeni sürümlerde falan daha henüz çıkmadı. Çoğu mod daha 1.12.2'de kaldı. Şu an Forge modumuz aynen Forge oldu ve 1.12.2 sürüm oldu. Şöyle göstereyim. Modlar kısmı olacak Forge getirdiğimiz zaman. Forge olmazsa modlar kısmı gelmez. Buradan Iron Chest diyeyim şöyle. Şu gençler. Bunu indiriyoruz. Direkt böyle tik yapıyoruz. Ve hemen böyle olmuyor yalnız. Bunu indirmemiz lazım bize. Iron Chest diyor. Kaç? 847 değil mi? Burada zaten Aternos bize linkini veriyor nerede indireceğimizi. O yüzden buraya tıklıyoruz direkt. Böyle bir siteye atıyor bize. Bunu isterseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz buradan. Dosyalar kısmına bastıktan sonra bizim sürümümüze uygun bir modu bulacağız buradan. Yani biz bunu kurduk. 847 jar diyor. O yüzden buradan 847 jar'ı bulup indiriyoruz. Ben şu an indirmeyeceğim çünkü bende şu an inik olduğu için hata verecek. Siz indirdikten sonra orada size sakla veyahut da sil der. Veyahut da kaldır falan der. Onu saklaya basın. Virüs, herhangi bir virüs yok. Sadece taramadığı için öyle diyor. Bir dakika, ben niye açtım lan burayı? Neyse. İndirdikten sonra buraya direkt yüzdelik app data yüzdelik işaretini enter basıyorsunuz. Buradan nokta Minecraft'ı seçiyorsunuz. Burada sizde mod klasörü olacaktır. Hiç mod kurmadıysanız bu klasör sizde yoktur. Eğer bu klasör sizde yoksa direkt buradan yeni tıklayıp klasör deyip buradan mod seçebilirsiniz. Tamam mı? Böyle yaparsanız mod klasörünüz olur. Ama onu mod yazmanız zorunlu bu arada, onu söyleyeyim size. Mod kısmına gelip oradaki indirdiğiniz şeyi buraya atacaksınız ve bütün olay bitiyor. Bakın ben burada bir sürü mod kurdum. Yani bunlar gerekli olan modlar. Iron Fırın modu da var burada. Iron Furnace diye yazılıyormuş. Iron Furnace değil. Aynen, neyse ben yanlış söyledim. Doğrusu bu. Iron Fırın modu bu. Bu da aynı şekilde bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra aynı o da linkini veriyor. Her modun linkini yukarıda veriyor zaten. Buradan gene Türkçe yapalım ben. Türkçe olmamız daha iyi çünkü. Dosyalar kısmına giriyoruz. Kaçtı? 3.5 1.3.5 olacak. Bizim oynayacağımız şu. Bunu indiriyoruz. Yine aynı şekilde. Ben gene indirmedim çünkü gördüğünüz gibi bende var. Ve o modu yine aynı şekilde mod klasörüne buraya atıyoruz. Ondan sonra sunucumuzu açıp fıstık gibi oynuyoruz. Yani bu kadar basit yani. Çok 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 basit bir şey bu. Devamını istiyorsanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Kendi aramızda da sunuculara falan giriyoruz. John John Craft'a falan giriyoruz. Veyahut da kendi aramızda modlu server falan oynuyoruz. Aile Craft örneğin. Şu an devam ediyor sürüm. Sürüm değil. Neydi lan? Seri. Seri aynen seri. Neyse çok boş yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bay bay.